Alo, ayağıma şey mi geldi, ne aldı?
Ne geldi?
Selamünaleyküm. Biz börek olmalı.
Muzaffer.
Börek, börek sezonuna başladık. Yumurtalı. Yumurtalı. Böyle. O yumurtalı. Üç tane oldu zaten.
Yumurtalı mı?
Sebzeli, evet. Oo, la ilahe illallah.
Kalanları dedin ya hepsi yumurtalı oldu.
Hmm. Vallahi çok güzel olmuş arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Sebzeli, yumurtalı böreklerimiz. Bu da sebzeli.
Happy.
Hmm, güzel.
Selamünaleyküm. Hayır, biz sana mı koydun?
Devam edelim.
Otur işte. E sen ne yapıyorsun?
Güzel olmuş belki.
Evet.
Kaç tane olmuş var mı?
Güzel olmuş.
Çok
Ha.
Çalışıyor muydun? He Allah.
Hı hı.
Vallahi biz de üçte geldik buraya kadar. He.
Bu da yumurtalı. Bayağı, bayağı çok olmuştu. <laughs>
Hamur var ya bizi.
Var mı daha bezi?
Yumurtalı var da.
Arabamı siliyor, motoru yok.
Kaç tane kalmış?
Onları istersen şey yap, peynirli yap.
Tamam.
Şunu bitir şunu. Bu da bitmiş zaten.
Şimdi buna hepsini yapayım mı o zaman?
Yap yap.
Niye çalışmıyorsun?
Hı. Bu ceviz yanmış arkadaşlar.
Rahatlasana. Bu kadar düşen ha. Böreklerin yeri tarafta ya.
Ha, şimdi Muzaffer yememiş bu yarım.
Diğer tarafta işte.
Arkadaşlar böreklerimiz görüyor. Harika. Vallahi harika Muzaffer, çok güzel oldu.
Ravza'ya harika.
Gel kız, harika diyordu ha biraz önce.
Git bakayım hadi git bakalım. Ravza.
Hepini
Sen de harika desene.
Şunu yap.
Ne?
Akıyor.
Ahsa da gayrı ona çare yok.
Sen de harika bir börek börek.
Harika.
Gel gel buraya. <laughs> Gel buraya gel buraya gel güzel. Gel yanıma gel, beraber söyleyeyim. Gel hele gel. Oradan değil, ona değil, ona elleme.
Yapma yapma Ravza Ravza.
Sen gel.
Hayır hayır hayır.
Sen gel yanıma gel, yanıma gel.
Mehmet yengenin yanına yanına.
Gel buraya gel bak, şurada söyle gel bakalım.
Abiden.
Hayır, buraya gel. Gel.
<laughs> Ravza.
Ravza şuraya gel gel. Buraya gel kız.
Kız kadını yorma, gitsene yanına. Yanına git yanına.
Aa, gel hele bir bak buraya gel, buraya gel bak sen görünüyor mu? Hadi selam ver şuradan, şuradan dön şöyle, dön şöyle. Hadi selam ver bak sen görünüyor, gördün mü?
Ravza böyle yap böyle.
Hadi selamun aleyküm arkadaşlar. Gel buraya, bak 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 bak. Gel hele bu, gel kız.
Ravza. Ravza.
Ravza bir selam ver, bu kadar ne mi?
Oraya git böyle yap.
Ravza'yı eldiveninde kırmak zor biraz.
Selamünaleyküm.
Buyurun arkadaşlar.
He?
Arife gel, Arife geldi, Muzaffer geldi. Arife de merak ediyorlar da. Muzaffer bir görünsün mü Arife?
Kim merak ediyor beni de?
Fransa'dan bir şey, bizim bir köylü var da o merak ediyor.
Allah Allah.
Seni tanıttım tanıttım, niye görünmüyor diyor. Görünsün bir şey olmaz diyor.
Oraya börek attım ya, göründüm zaten.
He he. Göründün mü?
<laughs> Görünmüştür herhalde kesin.
Ha.
Onu unuttum işte ben.
Arife de açıcı oldu. Muzaffer de çay kaynatıyor.
Neyse yeter, kapat. Kapat suyu.
Şöyle altı da güzel yanıyor. Canımız börek istedi.
Şuna sokmayın.
Muzaffer ben böreğe koydum altında şey. Şöyle işte arkadaşlar. Nimet abla yok. Bugün Arife'yle beraber yap. Bize gel, gel.
He?
Bize gel, gel.
Ne diyeyim de?
Yok bir şey olmaz. Görsünler bir şey olmaz. Muzaffer seslenin. Bir selam verebilirsin.
Benim konuşamam kamera. Kamera.
Zahide, Zahide gibi benim sesim şey çıkıyor değil mi? Değişip, değişip çıkıyor değil mi?
Kameraya karşı utanırım şimdi. He.
Geçen de kızım biz Sema'nın orada günümüz oldu ya sizin düğün arkasında.
He.
Ee, düğünden bir gün önce.
Öyle mi?
Ee, o, odur benim çitim. Odur benim ondan gidelim. Şu da yumurtalı sucuklu arkadaşlar. Şöyle göstereyim mi? Arkadaşlarımıza göstereyim şöyle. Oo harika. Oo, la la la. Odur benim kafam açık. Odur benim gözüm açık.
Güzel oldu yani söylüyorum.
Odur benim şeyim açık.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Gel beraber olsun.
Selamünaleyküm. Açsam da sen buradan görünüyorsun bak.
Börek yiyeyim.
Nimet abla he?
Börek yiyeyim.
Sağ ol.
Al kız tadına bak.
Misafirin var senin. Baksan bir sürü emek ediyorsun. Hayır hayır almayacağım.
Yo yo hayır şaşırma sütü de.
Olsun ya, kız ne ikram edin.
Hayır valla.
Al kız al.
Misafir sanki biz hepsini mi yiyeceğiz gel.
Kız yok kız. Valla selam veririm sen.
Al kız şuradan o ne ya?
Yok. Valla.
Yeğenim var ya onun için sen şimdi buraya gelme.
Hayır az alayım ucundan.
Al kız şunu al şaşırma.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Bir şey değil.
Afiyet.
Bayramcı gelmedi. Gelin de o zaman hem börek yaparım hem dedim oturun dedim.
Ha geline, geline mi?
Bayramcı gelecek o gün de benim işim he. O gün de benim işim var.
Bu gelini iyice ya maşallah. Kalbi temiz yüzüne vurmuş.
He he iyi oldu. İyi, gel.
İyi iyi. Sen ne yapıyorsun?
Ben bak masada açıyor, güzel açıyor, iyi.
E, masamız güzel de.
Kaydırıyor biraz ama.
Yo yo bir şey olmaz. Hayır.
Yo şey olmuyor da ben çarptırıyorum. Ben daha biraz acemiyim.
Bu pek bir şey demek yine de iyi başardı. Hepsini bu açtı.
He.
<laughs> Bir bahane tadına güzel oluyor. Bugün sen...
Var mı daha hamurumuz var mı?
Yok yok. Çok yok da hamurumuz zaten. Ne? Bugün de seninle yapalım.
Yapalım.
Nimet abla köye gitti, ondan yapıyordu.
Nimet beni kovaladı buradan. Gelinin adı neydi ya?
Benim Arife.
Arife, Nimet beni buradan kovaladı.
Niye?
Buradan bu kadar.
Burada dedi, ne saçıymış dedi.
Ben neden yapacağım?
Nimet de bir oklava çevirdi buna. Sen dedi herkesi buraya koyuyorsun da dedi. O cumartesi dedi Mevlüt'e gidecek. Mevlüt'e gidecek dedi buna.
Aa,
Pazar günüydü tamam, biz de şey yaptık. Bu da bu da giş geldi.
Ben de dedim anam Nimet abla bunun içine şeytan girmiş dedi. <laughs>
ciddi ciddi mi yoksa şaka mı yaptı sen?
Ee, bir sahnaştılar.
Ciddi ciddi diyor. Kovuyor beni buradan.
Gerçekten.
He.
Olmadı da bizde de bizim işimiz var.
Onun gibi yaptı işte.
Yeter abi.
Tatlım.
Yeter mi? Akıyor değil mi çok?
Maşallah çok tatlısın.
Teşekkür ederim olmadı.
Pek şey demedi Nimet ablacığım. <laughs> Yoruldu ya.
Dur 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 dur. Çekil.
O ne patates değil mi?
Patatese peynir kız.
Peynir, he.
Sıcaktan şey oldu.
Dur dur ha.
Sen nereden geliyorsun dedi?
Ben de öyle biraz et vardı evde. Niyetim aldım da bazılarını evde bulamadım. Bugün de çıktım tekrar et verdim komşulara.
Hı.
Biraz şurada Hanife'yle oturduk öyle.
Ee, Allah kabul. Allah kabul etsin.
Evden çıktım mı bir oturacak adam var oralarda. Serim senin yanına gelirim.
Var mı ki? He he. Var mı orada?
Var var oturuyorlar.
Senden bir gün şey açalım, haşhaşlı çörek açalım.
Açalım.
Ay sizin onlar da nasıl güzel görünüyor valla.
Sema Nur çok seviyor onu.
He.
Onlar da güzel, elin yanar.
He he. Haşhaşlı.
Onları biz hazırlıyoruz şurada.
Ne kadar var daha sizin işiniz? Çay kaynadı.
Ondan sonra
Yap oğlum, bitti.
Yaptım ben çay.
sacı da yakıp hemen veriyor.
Yaptın mı?
Yaptı?
Evet tamam. Şu perdemizi açarsan, örtersen senin koca koca sinek giriyor.
İyi. Yaptınız ya bir ara, iyi güzel görünüyordu sizin
Allah razı olsun.
Güzel oldu değil mi? Çok güzel oldu.
o haşhaşlı çörekler.
Ha.
İyi görünüyor maşallah. Elinize sağlık.
He he. Şu üstünü yaptı daha güzel oldu.
Ha, o nasıl yaptı?
Var ya, senin gibi bekletmedi.
İşte benimki.
Çürümedi onun hamuru. Senin gibi beklediğinden.
Benimki şöyleydi. Emine ablanın ateşi çıkıyor evde. Ben hamurla değil, çocuğumla ilgilenmek zorundaydı. O arada hamur kurudu, yağı iyice çekti içine.
Evet, çünkü yağsı dışarı çıktı bununkinin, içinde kalmadı yağ.
Evet. He.
He.
Üstünün gibi böyle bütün bütün koca koca bir de yüzüne içine yağ diye esme kıpkırmızı oldu.
Ne?
O şeyle yapıyordu şurada bir Bileli kadın vardı ya şu şeyde.
He he.
Ondan yapıyorlardı, o katmer yaptı, ondan öğrenmiş.
He. Bizim orada diyor çok meşhur bu diyor.
Ha.
Bir gün yapalım ya. Çok canım dolaba atalım.
Hayır ben oynamadım. Bunu Bu o pis
Yapar.
He.
aslında.
Valla o o nasıl güzel görünüyor değil mi
Anne de gelsin çayımızı yapsın.
Bak bacağına acı.
burada? Bir yaptınız ya siz değil mi? Ablamla seninle
Biz yapmadık.
Videosu var, hala videosu var.
beraber yaptınız. Siz burada bir yaptınız.
Ben çiğde yaptım.
Meşhur etti bizi. Masterchef'e gönderdi bana.
Bir ablayla burada yaptınız ya bunu.
He he.
Ablayla. Yaptınız burada.
Bundan yaptık, bir de Gülsüm komşuna yaptık.
Öyle içeri geçiyor.
Ben tavada yaptım. Ben burada yapmadım.
He.
Evet, bu güzel görünüyor.
Ben yine yapıyorum evde tavada.
Tavada ben de yapıyorum.
He. Misafirimiz gelince hamur işisiz olmuyor.
Bayram çok seviyor haşhaşını. Bayram çok seviyor.
İlla ki onu yapıyoruz.
Bayram seviyor onu. Ali yap koy dolabına. E, çıkar tavada ısı da aynı taze gibi duruyor.
Yani iyi olur da bizim pek dolap işi sevmiyor da.
Evet. Bayram da şey etmiyor. Yani diyor tadı ben şey etmiyor.
Yani o illaki bulduk şeyi yeni yaptığın gibi pek kalmıyor ama.
Evet.
Senin torunlar köyde mi Nimet abla?
Kız he Esme sorma gitsin.
Birisi de yürüyemedi daha he mi?
Hangisi?
Küçüğü.
Sema'nınki mi?
He.
Sema, <laughs> Sema'nınki beş ay, beş ay bitti işte.
Torunsuz, torunsuz kaldım daha diyorum hani.
Sorumsuz kalmadı. Yavrularım gelecek dur bakalım bir hafta sonra.
Ne? Ya.
Pazartesiye gelecekler ne olacak? İş burada, iş bekliyor onları.
Ay ben olsam kızın yerinde dururum biraz ya.
Hayır bak.
Esme bilmiyorum, ben dedim dur dedim, hani orada çocuklar gibi böyle giriş kar.
Çık oradan. Tamam tamam ne, ne var elinde?
Ya kaynanası genç, kaynatası genç.
Bak zırt pırt zırt pırt geliyorsun suya.
Yok bakıyorlar, bakıyorlar, bakıyor, ilgileniyorlar,
Biraz üstüne yük alınır. Tabii biraz üstüne, yani
Ben sana söylemiyorum
alıyorlar da üstüne alıyorlar.
dört tane çocuğa bir kadının bakması
oraya dokunma ellerimi diye. Getir şunu.
Az değil ya gayrı
imkansız.
Getir öbür elini de.
Allah Allah.
He he bakıyorlar, Allah razı olsun.
Elini de getir. Tamam.
Tabii.
İki aydır mesela şeyde
Daha suyla oynama.
Tabii vallahi
ilgileniyorlar.
Hadi bak.
çok zor. Ben olsam üç ayda olsa, iki ayda, bir ayda olsa bir dinlenmeye alırım kendimi.
Git şimdi. Bak buralar ıslak. Buralara ayakla basma.
He he.
Versen ona destek ver.
Gelmeyeyim zaten.
Vallahi gelmesin biraz.
He he. Ben mi?
He.
Yani yüremiyorum ki Esme. He.
Yok yok öyle değil mi? Destek ver gelmesin demek istiyor da orada ne
Ha ha.
Onu diyorum işte,
yapacak ki?
Yeter abi, yeter.
gelme kızım de biraz sana yardımcı olurlar, kendine gelirsin de.
Yo ben di diyorum ki dur.
Kaynanası önüne hazır bir yemek getirir, öyle değil mi?
Hani kaynanası bayağı duruyor mu da köyde yani duracak mı da?
He. Onlar da köydeler gayrı he.
Nasıl yani?
Bunlar köydeler kaç aydır ya, kıştan beri köydeler.
Yani köye mi yerleştiler artık? Anlamadım.
Köye, köye yerleştirir, evet kışın gelecekler ya da.
Hadi size kolay gelsin artık.
Allah Allah.
He.
İyi teşekkür ederim.
Bir kapatayım da gör.
<laughs> Boş yine boş bir sıkıntı. Herkes kısmetini alır, boş ver.
Yani köye mi yerleştiler artık?
He he.
Allah Allah. Ay benim hiç haberim yok.
Hı hı. Köye gittiler ya.
Ya ben tatile gittiler zannediyorum.
De tabii oruçtan önce gittiler onlar.
Ha, kıştan kışa mı geleceklermiş artık buraya buraya?
Hı hı. Evet, evet, evet.
İyi.
Kayınpeder işte burada bir işi vardı. Geldi işte kıştı. Çocuğu da aldı gitti.
Ha, iyi, hayırlı, hayırlısı.
Var mı bezi daha?
Bir, bir mi iki mi ne var?
He.
Biri iyice küçük Ravza'nın dediğin var ya.
Ha iyi, onu Rabza'ya yap o zaman.
Ona ne yırttım yine hamuru.
Olsun bir şey.
Ravza'ya nasıl yapacağım onu ya? Yumurtayı akar gider onun içinde.
Yumurtayı. Ha niye?
Küçük ya.
Küçük yap canım, olsun. Bir şey olmaz.
Dedi. Yumurta durur mu içinde?
He, durur.
Büyük mü yumurta?
Bir şey olmaz. Kendi bilmez mi?
Hayır orada buraları geçme ya.
Tamam mı?
Yeter yeter.
Bak çaydanlık var burada.
Ha evet.
Git git ya.
Elini yemez. Acı ya o peynir.
Gitme gitme.
Bir insan şeyini hazırlayacağım. Misafir gitsin, gitmez.
Ne?
Şey,
Evet. Nasıl oynayacağım onu?
Buraları iyi oldu değil mi?
Evet.
Yeter, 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 yeter.
Oh.
Hadi hiç öyle şeyler de sevmedim değil mi?
Ne yapıyorsun şimdi?
Elin yağlı olmasını ya.
Ha.
O hamurunu çalışıyor.
Ben hamurla uğraşmayı severim.
Ya kapıya geçmiyor tamam mı? Bak burada çay var.
Ha yemeyecek biz yedik oraya harfi bereketi.
İyi değil mi yine acemi acemi ya, değil mi? Bir sürü şey çıkıyor.
Hı, vallahi yo hem acemi yaptın hem de diyorum bir sürü çıktı.
Yani.
Üstüme de yağ onu diyeyim sana. Bir tane kaldı.
O da bir tane o Ravza'yı küçük dediğin var ya, o kaldı sadece.
Ha.
Başka da yok.
Tamam.
Bu da son işte.
Ha şunu dur o zaman.
Ravza'ya mı?
Evet.
Bunu.
Onun değil mi?
Bu küçüğü değil mi?
Hı hı. Ne oldu? Gel, hayır sallama onu, buraya gel, buraya gel.
Ravza sana
Buraya gel de sen görün gel.
sana yumurtalı börek yapıyoruz, tamam mı?
Gel hele Ravza Nur.
Onu düşürürsün, onu elleme, gel. Yengenin yanına gelsin.
Şuraya gel, şuraya gel arkadaşlarımıza selam ver gel.
Ay.
Defne'yle Damla'ya selam ver arkadaşlarına gel. Defneciğimle Damlacığıma selam ver gel. Sema Nur'uma, Gülüme, damadım Duan'a, damadım Şiye İbrahim'e buradan selam olsun.
Tamam, hep beraber koydular değil mi şimdi?
Hep beraber.
Yani bütün herkes orada. İyi, hayırlısı bakalım. İyi işte, ne güzel ya. Tertemiz mis gibi köy havası ne bileyim.
Çocuk hep yaramazlık yapıyor. Ben çocuğu yaramaz çocuğu ben sevmiyorum.
<laughs> Öyle güzel.
Ye, sen bunu genelde yalnız mı yapıyorsun? Bunu iyi bile artıyor değil mi? Hamur işi. Böyle işler.
Sen daha dur, odun getirdim. Buraları, şunları iki kuvar şeyi süpürdüm buralarda.
Vallahi
Ondan içini doğradım, hamuru yoğurdum.
razı olsun.
Bir sürü iş yaptım sen gelene kadar.
Öğle namazından sonraydı bu ya.
Arve, Muzaffer. Ah.
Suyu dökme mi?
Kafasına dikiyor.
Ben ben içtim ya ondan.
Kafasına mı? İyi annesinin suyu. Arve, Muzaffer, Arve yoruldu.
Ne? Sırtım ağrıdı. Sesim çok çıktı. Onu onu diyorum işte.
Anne bak.
Olsun bir şey olmaz.
Tamam mı?
Yok, almıyorum almıyorum.
Hadi bir tane bezimiz kaldı. Bayram nerede ya?
Ya kim?
Bayram.
İçeride.
O çay. Şimdi çayımız da hazır mı?
Çay çıkarttım vallahi bilmiyorum siz bilin.
Allah razı olsun. O bardağı babana ver hadi aşkım.
Getir.
Babana ver hadi.
Baba içer misin?
Ha çay çıkartmış.
Ya ben içmeyeceğim de getir.
Nereye çıkarttın çayı?
Kapıda.
Hadi hadi hadi. Bitti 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 biz de geldik hemen.
Tamam. Bitti, son bitti zaten.
Tamam.
Kimisinin de doktoru yok.
Ne yapıyorsun?
Suyu döktü.
Kim döktü?
Baba.
Ha sana mı döktü?
Hayır, suya.
<clears throat> Neyi? Şöyle arkadaşlar, bunun hamurunda bir şey yok. Su, tuz yeterli. Maya koymadım çünkü hamur sıcak. Hamuruna.
Oraya git oraya.
Ne var ya bu?
Oraya git de öyle.
Çıfıtır aşağı ne?
Biraz geri git, geri git, geri git.
Gel kız buraya gelecek. Gel kız buraya gel.
Biraz geri git, geri git. Geri git biraz.
Ondan kirli.
Biraz
Ha şey.
Sebzesinin içine de domates,
biraz daha geri.
Gel gel gel.
soğan, maydanoz,
Git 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 git. Git git git.
Gel.
biber, değil mi?
Ha, şey, dereotu da koymuşsun sanki sen değil mi?
Baharatları. Pek de acı koymadım. Dereotu değildi. Maydanoz.
Dereotu değil miydi o?
Ha.
Ha.
Maydanoz. Ha, selam bir arkadaşlar. Buraya gel, şuraya gel, şuraya, şuraya.
Selam bakalım.
Oo.
<laughs> Selamünaleyküm.
Böylelikle bir böreğimizi yaptık. Yumurtalı yaptık. Peynirli yaptık. Arife de yaptı sağ olsun.
Sen sağ ol kıymetli.
Arife, Arife, Arife.
Ne oldu?
Sen çağırmasan biz nerede? Onu da aa, onu da, aa ama iyi Allah'tan güzel görünüyor.
Abba, bak hele kız.
İyi olmuş ama. Değil mi?
Onu sen mi yiyeceksin? Ye.
Yo iyi ki de yanmamış.
Vallahi nasıl?
<laughs> Nasıl güzel oldu.
Yağdan kızar, yağdan kızar biliyor musun?
Çok güzel olmuş.
Ben orada çaya bakayım mı?
Yağdan kızar.
İyi yanmamış.
Sen de atayım.
Baba çocuğa baktın değil mi?
Çocuğa baktım ağlıyor. He, sen, sen istiyor.
Bir tane daha atalım. Vallahi harika olmuş.
Perdeyi perdeyi
Harika.
Eriyor baksana yani.
Hmm. Vallahi arkadaşlar unuttuk.
Abi çok istiyor.
Kekik gibi kızarmış. Getir.
Seviyor musun? Bayram abini seviyor musun?
Becerdim gördün mü? Bir ceza olacağım.
Değil mi? Ne içinde?
Benim bas, bas severim çayını.
He, Bayram abi bayramın mübarek
Peynir mi?
Hmm.
olsun.
Bezi bir ceza alsa ne, neye de yapacak o?
Elini
Yine güzeldi.
Peynirli mi değil mi?
Güzel bu.
Kaç tane oldu ki peynir?
Yapıştır hamura yapıştır. Hı. Böyle işte arkadaşlar neyse şöyle.
Yetiyor mu kıymetli ki?
He?
Akıyor mu yoksa daha koyayım biraz.
Ayağına
Koy şu kenarlarına, şu tarafa koy, şuraya içine koy.
Kenarlardan daha çok akıyor değil mi?
Bak geri gitmesin bak dikkatli olsun.
İyi mi? İyi değil mi? Böyle peynir iyi değil mi?
Daha nerede böyle bir nereye yapıştır hamura?
Tamam mı? Yine mi unuttun diyorsun?
Unutmadım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Allah şakır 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 kızarmış.
Nasıl göründü lan orada?
Böyle de yağlayalım.
Hmm.
Silecek miydin bunu kıymetli diye?
Ne?
Silecek miydin bunu?
Yok.
Koyuyor.
Çok mu güzel? Bakayım bir bak.
Ee,
Yine gece ne olur değil mi?
Ben mi?
Evet.
Son bezimiz değil mi şimdi?
Evet, son kesin.
Şimdi. Bayağı çıktı ama değil mi?
Çünkü bayağı çıktı kız. He.
Vallahi.
Allah. Allah.
Sesi de koktu değil mi?
Hı hı. Muzaffer de çayımızı yaptı.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
Çay şişesi de çıktı aradan değil mi şimdi?
Hı hı.
Şimdi geriye bir kümesi mi kaldı?
Çayımızı içmesini sağ. Şahane. Şahane diyeyim yine unuttum ben.
Ben onu diyorum. <laughs> Dalıyorum dalıyorum değil mi?
Mesela alışkınım ya şeyi açmaya abi.
Neye kıymetli ya?
Burada da alışkın olduğumdan burayı pişirmeyi unutuyorum.
He.
Hı.
İyi açmaya aha, şey de gitti.
Hı, hı.
Gitti biraz.
Olsun bir şey olmaz.
Şey, e, normalde mesela açmaya alışkınsın. Kim pişiriyor o zaman?
Ee, ya kim pişirecek?
Bayram mı pişiriyor?
Hem pişiriyorum hem yapıyorum tabi.
Ha kendin. Abi. Öyle daha zor ama değil mi?
Yalnız da pişirmedim kız.
He?
Yalnız da pişirmedim hiç.
Yalnız pişirmedin mi?
Önceden e, Hasan e, pişirirdi, ben de giderdim.
He, Allah rahmet eylesin. Vallahi
Hasan o biz haftada iki üç gün yapardık onu. Ne? Ne? Değil. Ne? O ilaç, o ilaç. Elini değme oraya. O ilaç.
Nereye dökülüyor diyor.
Fransa'da kim vardı peki? Gel.
Fransa'da buradan ona da selam olsun.
Tanıyor musun?
Bu var ya Arife abla, şey, Elmas ninenin kızı, Muhterem amcanın kızı.
Ben, ben tanımıyorum ya.
O beni takip ediyor. O birkaç bir börek yaptıydık seninle. Niye görünmüyor? O da görünsün. Ayşe'nin kızı biliyorum. O benim şeyim olurdu. Konuşurduk önceden.
Biz seninle YouTube'a başladığın zaman yapmadık ki hiç börek, yaptık mı? Ha, yap.
Yaptık bir şey bir yapmadık mı?
Yo.
O zaman evde gördü de seyrek.
Şeysizdir. YouTube'suz bir yaptıydık da seninle beraber bizimki pişirdiydi.
Ha, he he.
Değil mi?
O zaman evde şey etmedi.
Niye görünmüyor? Görünsün kızı ondan ki Arife kim yendi sordu da şimdi de telefonum demişti.
Nasıl kızı?
Hmm. O zaman evde görmüştür. Ya senin evde görmüştür çekimde.
Olabilir, olabilir.
Of. Of.
Güzel göründü.
Şahane. Hı, güzel. Son bezimiz, son demler. La ilahe illallah. Uf. Hı.
Dedim mi? Söyle mi? Söyle mi?
Harika. Hı. Bak bak.
Efendim?
Bak bak. Tamam. Heh, evet, evet, evet. Heh, eline ee. Hı. Evet.
Bezim vardı ya kıymetli.
Bu ilaç diye köpeklere mi dökülüyor?
Nerede ki benim bezim? Ha?
Ee.
Nereye dökülüyor diyor.
Ha? Ne diyor?
İlacı soruyor nereye dökülüyor diyor.
Ne diyor?
Neyi soruyorsun Ravza?
Bu ilaç diyor nereye dökülüyor diyor.
Ben koluma dokuyorum aşkım, koluma ait ona dokuyorum ben.
Köpeklere mi?
Ne almış o yine ağzına?
Ağzına diyor. Yani bu ya.
Ne yapayım şimdi kıymetli? Burayı içeriden şey getireyim sileyim mi?
Yo yo ben orayı sonra hallederim, çayımızı içelim. Öyle arkadaşlar. Dur. Bu da bizim, benim yiyen kızını, kızıyla beraber çayımızı yaptı o da.
El sallıyor.
Hani bize ver çay hiç görünmüyor. O ne yaparı nasıl sarmış sarmalı. Vallahi Muzaffer sen bu işlerden anlıyorsun ha.
Bardakları da hazırlamış.
Hadi. Hadi Allah'a emanet.
Dedim ya yaptığınız ne kadar kaldı diye.
Ee?
Çayı yaptım ne kadar kaldı diye sor.
Ben bir hiç sarmam, öylece koyuveririm çayı vallahi.
Ama sor.
Öyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun şöyle. Arabada şöyle bir ciddi görünsün. Şöyle arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz vallahi harika oldu. Şeyimiz, böreğimiz. Oo. Şöyle bunlar soğanlı. Şunlar peynirli. Burada yumurtalı şeylerimiz var. Böyle arkadaşlar. Harika oldu. Gel. Hadi sen de bay bay et.
Hayır.
Ayşe anneye bay bay et hadi.
Hayır. Sen baba.